Tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi, ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Allah derbede durmak bilmez, besmele çekilir operasyonda. Korku nedir ki açlık tanımaz, komando belirir promosyonda. Basılır kampın alınır kellen, ulan eyvah bile diyemezsin. Yersin göğsüne M P T'yi, nereden geldi bilemezsin.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Yok. Çok güzelsin. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Hah. Ne oldu prenses? Senin iksir suyunu çekti galiba. Balkabağına dönüşmeye yakındır, ben sana söyleyeyim.
Okuduğun masallara özet geçmene gerek yoktu canım. Yaş grubun tipinden de belli oluyor senin.
Empati yapmayı bıraktım artık ben. Kendimi sizin yerinize koydukça utanıyorum. Tahtınız benim kucağım olduktan sonra kral sizsiniz. Sıkıntı yok.
Onlar Deha kısmı çünkü.
Sinirli misin?
Kişiden kişiye değişiyor.
Sinirlisin yani. Peki sana aslında şahsi bir sorum olacak. Ee, bir dönem söylediğim bütün sözler gerçekten fenomen oldu. Evde çalışıyor musun yoksa akışına mı bırakıyorsun? Bunu lütfen dürüst ol. Çünkü bu sözler aniden çıkacak söz kalıpları gibi gelmiyor bana. Ne dersin?
Onlar çocukluktan bu yana hafızamıza yerleşen cümleler.
Sen niye yaklaştın buraya?
Dümende çok iyi ama bir şeyi kaçırıyor. Asfaltta gemi yürümez.
Eminim sen de onun yanında olmak istiyorsundur.
Sen onun yanında değilsin. Sen onun evindesin.
Bence sen onun yanında olamadığın için kendini acı.
Bunun pek bir önemi yok. Çünkü ben onun kalbindeyim. Senin asla olamayacağın bir yerde.
Ben çok istiyorum. Çok istiyorum. Bak çok istiyorum. Çünkü...
Abi onu anladık. Üç defa söyleyince.
Ben üç defayı onun için söylemiyorum. O birincide anladı. Senin için de iki defa daha söyledim.
Still, still doing that shit,
Bu sene benim sloganım mekanın sahibi geldi.
Evet, evet. Mekanın sahibi geldi. Bebeleri pistten alalım diyorum bu sene. Bebeleri, bebeleri derken de sakın yanlış anlama, özellikle Murat sen yanlış anlama, sakın e, tamamen senin için söyledim.
I will give you a short lecture. In class, read an assignment.
Thank you very much. Teperim geri kaç.
Kaç param var ortak?
Hı. Hayırdır? Paraya mı sıkıştın? Yoksa yemeğinin parasını ödetme derdine mi düştün?
Merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm.